Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz perdeler. Ventana Concept'in showroom'undayız. Perde sıralaması dekorasyonda nasıl olmalı? Sentetik kumaşlar, doğal kumaşlar, ipekler, hepsini bu videoda göreceksiniz. Instagram'da aldığım bütün soruları artık YouTube bölümlerine çeviriyoruz. En önemli konulardan bir tanesi de perdeler. Mobilyalar geldi, koltuklar geldi. Benim size tavsiyem tamamen her şeyi yerleştirdikten sonra acele etmeden perdelerinize karar verin. Büyük bir keyif içinde. Çünkü bu tadilat kısmında fazla bir telaşa kapılıp perdeleri de mobilyalarla beraber söylediğiniz zaman "Aa, bu perdeler buraya olmadı" diye çok mesaj alıyorum. O yüzden sakin olun. Şimdi ben hem projelerimde kullandığım hem de genel çerçeveden baktığım zaman hem beğendiğim hem sizlere örnek olacak birçok kumaş topladım buraya. Doğal dokular var, keten görünümlü kumaşlarımız var. Bunları sizinle tek tek paylaşmak istiyorum. Bir de şu var, renk kombini yaparken çok kararsız kalıyorsunuz. O renk kombinlerinde kafanızda biraz olsun detaylandırmak istiyorum. Şimdi buraya grup grup ayırdım kumaşları. Tabii hep gönül istiyor ki doğal kumaşlara gidelim. Ama tabii bütçe yetmediği noktada da daha görünümlü olanları da seçiyoruz. Burada da aslında Ventana Concept en yakın olan ketene, doğal kumaşlara en yakın olan örneklerini de beraber burada göreceğiz. Bir de benim favori ürünlerim var, onları göstermek istiyorum. Önümde ayırdığım kumaşlar keten dokulu ama polyester içeriyor. Bunun avantajı nedir? Ütü istemez, yıkadınız, direkt astınız. Hiç ütüye de gerek kalmadı ki bu çok önemli özelliklerden bir tanesi. İki türlü fonum var. Bir tanesi daha kalın desenli, yani desen okunuyor. Diğeri de daha ince desenli. Bu da tabii neye göre değişiyor? Ben kalın dokulu olanı nerede kullanırım derseniz, koltuklarım daha desensiz, daha düz ve dokusu belli olmayan koltuklarım varsa perdemde o dokuyu görmek isterim. Çünkü evde evin tasarımını yaparken ister istemez evin içinde yaşam alanınızda bir iki tane doku görmemiz gerekiyor. Bu da zaten evin hem derinliğini hem de karakterini oluşturmasında yardımcı olur. Bej koltuklarım var, soğuk tonlarım var. Birazcık daha böyle içinde kahve barındıran ama çok fazla da kahveye gitmeyen tonları seçiyorum ben. Mesela bir duvar paneli yapmışım yeşil. Ona gittiğim zaman da hemen şuradaki grubu alıyorum. Şöyle göstereyim. Şuraya kadar. Hani bu da yeşile destek olabilecek tonlardan seçebilirsiniz. Şimdi bu kartelalara baktığım zaman sınırsız renkler var ve renkli sevenler için de alternatif çok fazla. Ben genelde biliyorsunuz, beni tanıyanlar bilir, ben daha doğal, daha pastel tonları severim. Ama renkliler için de ayrıca burada bu videoda bahsedelim. Polyester içerikli keten perdeleri bir kenara bırakıyorum ve doğallara geliyorum. Doğal kumaşlardan oluşan kartelalarda da çok seçenek var. Mesela şurada hemen hissedilebilir bir dokuyu görüyorsunuzdur. Bu kırışıklığı hissediyorsunuz, bu doğallığı hissediyorsunuz. Ben bu tarz kumaşlardan da yanayım çünkü çok seviyorum doğallığı. Mesela bu benim için bir yatak odası perdesi olabilir. Evinizde bembeyaz bir dekorasyon yaptınız veya tek renk bir dekorasyon yaptınız. Aksesuarlarınız yeşil veya mavi. Onları da direkt buradan seçip perde ile de aksesuarı bir kombin haline getirebilirsiniz. Tülü paylaştıktan sonra hemen fona geçiyorum. Şimdi doğal tül seçtikten sonra artık sizin keten görünümlü polyester seçmenizi istemem. Doğala doğal polyester gidiyorsanız tamamen polyester keten görünümlü seçebilirsiniz. Tabii burada da yine oradaki dokulardan farklı, burada da bir dokunun hissedilebilir ve şey özelliği var. Baktığınız zaman hani kumaşı da merak uyandırıcı bir etkisi var. Bu perdeyi de ben mesela Dereköy'deki salonumda kullandım. Tül kullanmadım. Sadece bu kumaştan yaptım. Bunların da renk seçenekleri tabii burada. Şimdi ben tülümü seçtim, bununla nasıl birleştireceğim dediğiniz zaman çok beyaza gitmiyorum. Biraz kırık beyaz seviyorum şeylerde, tercihlerde. Şu grubu seçtiğim zaman hemen evimin koltukları kahverengi, kahve tonlarında, toprak tonlarında, bakın üstüne sütlü kahve koyabiliyorum. Geldim buraya mesela, onun bir ton koyusunu kullanabiliyorum. Bu elimde tuttuğum doğal kumaşın da kendinden desenleri var. Evin içinde desen kullanmadınız, koltuğunuz desenli değil, daha düz bir dekorasyona sahip olduğunuz noktada geldiniz bu kumaşı seçtiniz. Ben bunu bir tane evde, hatta bir videomda var, küçük bir ev değişiminde tüle tül kullandım. Ne yaptım? Doğal kumaşımı aldım. Mesela şunların içinden bunu fon olarak kullandım. Bunu da tül olarak kullandım. Neden tüle tül kullanmayayım dedim. Orada da bir şeyi yıkmış olduk, kuralı. Şimdi bir örneğini daha göstermek istiyorum. O aynı kumaşında farklı bir deseni de şurada var. Şöyle. Mesela farklı renkleri barındıran desenler de var. Bunu da mesela ben bembeyaz bir bodrum evinin içinde bunların olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu kumaşlarında daha hareketli. Mesela ahşapla, ahşap mobilyayla çok güzel gidebileceğini düşünüyorum. Kombin olur. Bunları da yatak odalarında genelde tercih ederdim. Onların da tabii kırlent renklerini de hepsini birbirine uyumlu bir şekilde sunardım. Şimdi son zamanlarda teddy koltuk dediğimiz bir furya başladı. Çok da trend.
Fakat bunu biz hiç fon perdede görmemiştik. Burada da tabii seçenekler var. 3 renk, 3 trend renk seçilmiş. Onları da işte evinizin genel dekorasyonuna göre seçebilirsiniz. Bunu denemek istiyorum çünkü çok Nordik ve böyle İskandinav bir havası da var. Kış geldi. Perdelerimizi yazlık kışlık da yapabiliriz. Kışın da tercih edebileceğiniz bir fon olarak göstermek istedim. Ayrıca bunu da döşemelik kumaş olarak burada bulabiliyorsunuz. Keten görünümlü polyester kullanmak istemiyorum ya da tamamen doğal kullanmak istemiyorum. İkisinin arasında bir şey yok mu dediğiniz zaman %70 polyester, %30 keten bir ürün var. Ama ben baktığımda ikisini biraz zor ayırt ediyorum doğalla birlikte baktığım zaman. Diyorum ki hangisi keten diye. Onun da görünümü gerçekten ketene çok yakın. Mesela şöyle göstermek gerekirse bakın o yine bir doğallığı hissedebiliyorsunuz bu kumaşta. Şimdi bunların da tabii renk seçenekleri mevcut. Hatırlarsınız Bodrum'daki evim, manzaralı olan evimin yatak odasında bunu kullanmıştım. Biraz da dedim çok güneş alıyordu, kessin. Biraz daha koyu ton gittim. Bir de yatak başım siyahtı. Onunla beraber çok güzel bir ambiyans oluşturduk. Şimdi doğal keten fonlardan bahsetmek istiyorum yine. Çünkü çok güzel bir örnek var. Dokuma kumaş ve böyle deseni de algılayabiliyorsunuz. Özellikle siyahta çok daha belirgin olmuş dokusu. Şu örnekte de bayağı hareket görüyorsunuz aslında. Mesela bunları da yine düz tül seçtiniz. Fonunda birazcık daha hareket istiyorsunuz. Bir çuval deseni gibi duruyor. Hani <clears throat> merak edenler veya ilgi duyanlar da örnek olsun diye bunu da göstermek istedim. Şimdi asıl en sevdiğim koleksiyon İpek'e geldik. Şimdi buraya baktığım zaman da ilk kartelada düz renkleri gösteriyorum. Biraz kendinden dokusu var bunun. Şimdi ben bu kumaşı çok seviyorum ama bir türlü bir tane projemde daha kullanamadım. Ama çok kullanmak istiyorum. Özellikle bunun en çok sevdiğim yanı da şu enine gelen dokusu. Çünkü bu doku çok doğal. Birçok çizgide birbirinden katmanlı geliyor. Bu parlaklığı da seviyorum. Normalde ben parlak kumaşlar tercih etmem. Ama buradaki parlaklık beni rahatsız etmiyor. Bu ipeğin kendisinin parlaklığı, o yüzden bana da doğal geliyor bu parlaklık. Asıl benim tercih ettiğim kumaşların içinde de 3 tane kartela göstereceğim size. Bu 3 tane kartelada da bildiğiniz çuval. Yani bu eski çuvalların dokularını hissettiriyor bana. Bu son zamanlarda Japandi tarzı da çok trend olduğu için o evlere de gidebilecek. Mesela antresit bir ev yaptınız daha koyu tonlarda. Bu endüstriyel tarzı da gidebilecek bir kumaş. Çünkü bu kumaş aynı biz jüt halıları nasıl seviyorsak ve bohemi bir tık geride bıraktık. Ama jüt halılar bize miras kaldı diyorum ben ona hep. O yüzden bu perdenin de değeri yine jüt halı kadar değerli ve senelerce bizimle olabilecek bir kumaş.
Bunların da birçok deseni var. Daha sık olanları var. Daha aralıklı olanları var. Mesela bu renkler geçilmiş aralarında hani tercih ettiğiniz zaman tabii o sizin genel bir sürü dekorasyon kararı verdikten sonra gelip buraya seçeceğiniz noktada bu kartelaları da gözden geçirin derim. Şimdi geldim iki farklı seçenek. Ben bu parlaklığı yaşamak istemiyorum ama bu kadar da kalın desenleri de tercih etmiyorum dediğinizde iki tane de yeni kartela geldi. Şimdi burada mesela şunu açtığım zaman göreceksiniz. O parlaklık burada kaybolmuş durumda. Yine aynı tonları bulabilirsiniz hemen hemen. Daha da koyu tonları var içinde. Bunu da buraya bırakıyorum. Diğer kartelaya geldiğim zaman da bu kadar dokusu olmayıp renkleri de barındıran, bakın böyle baktığınız zaman da direkt diğerinden çok daha farklı doku olarak hissedilir bir açık ara farkı var. Mesela en basitinden şunu göstereyim size. Mesela buradaki o hissedilebilir, şöyle buradaki o hissedilebilir deseni görüyorsunuz. Üstte de aynı etki var fakat o kadar kalın ve okunur şekilde değil, daha ince, zarif duruyor. Özellikle bu son zamanlarda mutfaklarda çok fazla kullandığımız ahşap jalüziden bahsedeceğim. Onda da iki tane seçeneğimiz var. Polywood ve masif. Polywood nedir? İçinde polyester karışımı olan malzeme. Diğeri de tamamen masif, yani ağaç. Şimdi ikisinin arasındaki avantajlar ve dezavantajları var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi doğal ahşap dediğiniz zaman zaten hissedilebilir bir fark var Polywood'la arasında. Mesela buradaki o dokuların hepsini rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz ki zaten gözüküyor. Bunların da seçeneklerinde parlak veya mat tercih de yapabilirsiniz. Şimdi avantaj ve dezavantajlarından bahsetmek gerekirse masif seçtiğiniz ahşap jalüzinin avantajı sıcak ve soğuğu daha iyi muhafaza eder. Bu da tabii sizin için ısı tasarrufu, bir nevi izolasyon oluyor. Şimdi buradaki birçok da seçenek var tabii. Mesela ben mobilyamı meşe yaptım ya da mutfağım meşe ya da salonumdaki mobilya meşe. Burada da ahşap çeşitlerine baktığınız zaman büyük bir ihtimal dekorasyonunu yaptığınız mobilyanın rengini de burada gayet rahat bir şekilde bulabileceksiniz. En azından birbiriyle tutmuş bir dekorasyona sahip olacaksınız. Şimdi Polywood'da da iki avantajı var. Hem fiyat olarak daha uygun hem de darbeye karşı dayanıklı, uzun ömürlü. Son olarak Ventana Concept döşemelik kumaşa da başladı ve burada da gezerken birkaç tane örnek ayırdım. Özellikle berjer Kumaşı seçtim ve koltuk kumaşları seçtim. Tabii bunların tonları da son zamanlarda trend olan tonlar. Birçok yerde de karşınıza beğendiğiniz bir koltuğun kumaşı olarak da karşınıza çıkabilir. Renk çeşitlerini de size burada göstermek istiyorum. Özellikle bir tane kartela var. Bu kartelayı da şey hayal ettim. Bunda berjerler çok güzel olur. Ben bütün takımın aynı kumaştan olmasını hiçbir zaman tercih etmedim. O yüzden aralara birazcık daha derinlik, biraz daha hareket katmak için böyle kombinler oluşturuyorum. En azından dokuda yakalıyorum. Ton sür ton bir rengini koyuyorum. O iki berjerde çok daha farklı duruyor. Şimdi bu videoda biz perdelik kumaşlardan, çeşitlerinden bahsettik. Birazcık döşemelik kumaşlardan bahsettik. Umarım etkisi olmuştur. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hatta bir sonraki videomuzda pilelerden bahsedeceğiz ki bu soru çok fazla geliyor. İşte 3'e 1 mi, 4'e 1 mi? Benim de kafamın karıştığı bir konu. Onu Ventana Concept'in kurucusu Caner Bey ile beraber güzel bir video hazırlayacağız. Çünkü bu soru çok soruluyor. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.